Abdest alırken bir kelime söylüyorsunuz. Abdestin başında söylüyorsunuz. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Eğer abdese besmele ile başlarsak o zaman öyle büyük bir mükafat var ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Men tevadda'a ve zekere ismallahi teala fe innehu yutahhiru cesedehu kulleh. Kim abdeste başlarken Allah Teala'nın adını anar, Bismillahirrahmanirrahim derse o zaman bu o besmele ile beraber bütün bedenin temizlemiş olur. Fakat abdestin başında Bismillah demezsek o zaman sadece yıkamış olduğumuz azalar temizlenir. Burada o bütün bir azaları, bütün bir bedeni temizler. Bundan ne anlıyoruz? O bedende işlenen ne kadar küçük günah varsa eğer abdese besmele ile başlıyorsak nasıl burada bir kir var? Görünür bir kir. Suyu vurduğumuz zaman su onu oradan izale ediyor. Burayı temizliyorsa besmele ile başlanan bir abdest de bedendeki bütün o küçük günahları alır, temizler, götürür kardeşlerim. Bir besmele hayatımızı bu kadar değiştiriyorsa o zaman sakın ha abdeste başlarken Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim demeyi ihmal etmeyelim.